Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1.16'da Survival'a basıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakayım. Arkadaşlar size ondan önce demek istediklerim şudur arkadaşlar. Kolay tamam buraları geçelim. Şimdi bir oyunun atılmasını bekleyeceğim. Bu arada çok beklemeyeceğiz. Evet arkadaşlar. Aha atıldı arkadaş. Lan o ne lan oğlum? Tamam şimdi muzank diyorum. Muzank diyorum ya. Müzik ekranı geldi de. Ben 1.16.5 survival videosu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar size benim özel CD'mi göstereyim. Tek oyunculuğa basıyorsunuz arkadaşlar. Yeni oluştura basıyorsunuz. Sonra yeni dünyada kalacak. Ne boş verelim. Yeni dünya video. Tam video. Bu bölüm 1 bu arada video. Video. Tam video. İşte neyin? Neyse boş verelim. Hayatta kalma. Zorluk normal. Başladı arkadaşlar. Sevmiyorum ben. Şimdi arkadaşlar oyun kurallarında bir hile atmadan envanteri koruya atıyorum ve hileler kapalı. Tamam bu iyi bir şeydi. Şimdi dünya tipi varsayılan olacak ama buraya şunu yazacağız. Köy çıksın. Bismillah. Bu komut arkadaşlar. Bunu unutmayın. 1.16.5. Ne sürümü bu? 1.16. Evet dümdüz 1.16.5 Optifine arkadaşlar. Bunları kapatıyorum da bonus sandım. Bir şey olmadı. Tamam dedim. Tamam dedim de sonra tamam. Neyse basalım. Video HYT diye ya. Direkt söyle ha tamam dünya oluştura bastım. Bastım. Dünya oluşumu için hazırlanıyor. %0. Bu ne? Oğlum hala olmadı. Daha var. Oo, sesim geliyor mu şimdi arkadaşlar? Mikrofonu kapatsam. Kapattım abi. Bu arada elimle kapattım, onu diyeyim size. <laughs> Yani sonra demeyin. Sanırım sesim gelmedi ama neyse boş verelim. %51 abi. Ya daha çok var. Neyse boş verelim. Ondan önce ben itiyorum. Siz abone oluyorsunuz. Dur şu mikrofon çekeyim ha. Bak şimdi suyun sesi. Dur lan dünya atılana. Ben suyun kapağını attığım kadar video atıldı. Hayır boş verin size. Tamam burada bir köy olacaktı. Bir öncelikle bir tanklar atılsın. Karakterimiz böyle. Z'ye bastık mı uzaklaştırıyor böyle. <laughs> Koyun koyun. Aa köy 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 köy. Köy buldum hemen arkadaşlar bakın. CD gördünüz mü? Köy çıksın bismillah arkadaşlar. Ben bu arada bunu evde denedim o yüzden pratik hemen hemen. Şimdi arkadaşlar hemen köylü neden bu neyse boş verelim. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir başlangıç yapacağım. Şöyle basalım. Ne çıktı? Ekmek. Alalım abi, ekmek lazım. Ne haber?
Aha, çalışma masası ihtiyacım olur. Şimdi buradakileri alıyorum. Abi bu oyun bug oldu, dur. Lan kırıldı. Taşın üstüne şey çıkmıştı ya. Lan. Aa, kapıları da kapattım. Sövme sonra. <laughs> Anladın mı? Sövme. Neyse. Şimdi devam edelim de. Kedi niye? Onu yes. Seni öldüreceğim birazdan. Öldüreceğim. Bence önce öldürelim abi. Önce öldürmek daha iyi. Naber? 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 Naber Blocks X1. Neyse boş verelim. Şimdi hemen. Lan niye toprak kasıyorum lan? Toprak. Toprak değil yaklaşmıyor. Bebek yaklaşsa sesli toprak demir golem. Toprak demir golem. Neyse öncelikle ben bir şurayı hemen öldürelim arkadaşlar. Öldürmüyoruz sanki şey yapıyoruz. Meydan dövüşü yapıyoruz lan bu adama. Lan koyun. Koyun diyorum. Koyun. Domuza koyun dedi. Soğuk soğuk. Neyse şimdi senin demirlerini alacağım. Sonra kendime bir tane kazma yapacağım. Abi sonra da ay neydi? Elimi kullanmadan neydi onun adı? Ha doğru. Odun toplamadan şey yaptım, dünya rekoru. Hem de kısa bir saniyede. Ya yok ya yok. Şimdi sanırım cidden 10 dakikalık video olacak sanırım. Ama bilmiyorum ne kadar dakika olursa olsun umurumda değil. Hemen arkadaşlar. Demirler aşağı düştü. Yes 15. En iyisi, en iyisi diyorum. 15. 15 demir he he. Neyse tamam, hızlı bir başlangıç abi bu. Allah bence ihtiyacımız olur. Sana ihtiyaç olmaz. Lan. Yok olmuyormuş. Tamam hızlı hızlı hızlı. Bekleme yapma. Tamam bir şey yok burada. Lan oğlum bunu da buraya koymuşlar. Lan. Hop. Senleri alak. Sonra seni alak. Bir tane şundan alak lan. Bu arada onun canım istedi diye aldım. Oh vah. Envanteri biraz çok, çok doldurmadan hemen bir yer bulmam lazım hemen abi. Oh. Oh, kazmaya ihtiyaç kalmadı. Takımı çek hemen abi. Çok hızlı bir başlangıç. Hemen balta yapak da. Çok uğraşmayak abi. Sen şey yapmıyor burada. Bir şey ona gerek yok. Zaten alt katta hiçbir şey yok. Hemen üst katlara bakalım. Sandık olan yerlere bakacağım. Senleri alırım abi. Bu niye gelmiş ki bana? At gitsin abi. İhtiyaç yok. Allah. Biraz fazla yerden düşmüş olabilirim. 4 canımı aldı lan.
Lan yarım kalp bile değil ha biliyorsun. Neyse boş verelim şimdi, ben oraları anlatmayacağım. Kafanızı karıştıracağım o neyse. Abi, heh. Abi. Hoppa. Hızlı bir başlangıç oldu. Lan. Köylü. Oha. Oğlum vurdum diye 15 yaptı sayıyla. Senden takas adam olmaz. Takas adam. <gasps> What the fuck? Oha. 7 obsidyen ne? Kazmak dursun da kılıç da verdi bana. Tek baltaya ihtiyacım kaldı şu an. Abi gördün mü? Bu nasıl bir seed lan? Hoho, hileli seed buldum resmen lan. Şöyle bir hazırlık yapak. Tamam abi, iyi. Daha oyunda hiçbir şey kırmadan, dökmeden buzlu kova meydan okumasını tamamladım ya. Ne haber Piglin? Piglin. Alışmışsınız abi Minecraft oynamaya. Oğlum bu, hadi Bedrock'ta abi benim sürümümde böyle bir şey yok. Hala inanmıyorum. 7 obsidyen ne lan? Sadece kat lazım, 5 tane obsidyen lazım lan oyun şey Nether'a gitmeye. Resmen seed efsane. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum o zaman. Bura bize kalmadı. O zaman hadi biraz madenlere falan gidelim. Demir set olalım. Sonra devam ederim de ihtiyacım yok. Şimdi hemen şurada o zaman demir şeyimi yapayım. Lan demir lan niye girmiyor ha? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şöyle yapıyorum abi. Hemen bir tane yapalım. Çünkü çok malzeme olmayacak. Vamos vamos. Abi iki tane de demir kazmam var. O zaman hadi madene girelim. Oradan kömür de alırız. Tahtaya ihtiyaç yok abi. Hemen abi kaz. Ne bulduysan kazacağım abi. Hemen. Kömür de toplayak biraz. Ne olur ne olmaz abi. En az 9 tane kömür lazım. Abi bir dakika. Su özelliği atayım mı ya? Bir tane şey özelliği var da. Aa evet yapalım dur. Dur yapak onu yapak. Şey yapak abi dur. Bak şimdi tabi o böyle miydi lan? Lütfen böyle. Yo neydi yapılıyordu lan? Dur lan ben niye bakıyorum ki? Şimdi arkadaşlar su şey mesale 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 nasıl yapılıyor lan mesale? Sanırım şeye ihtiyacım var. Alım abi ver bakayım. Abi çok karanlık lan burada. Keşke mod yükleseydim abi. Sanırım kömürle oluyor abi o. Çünkü başka yani şey yok. Nasıl yapılıyordu lan? Şey nasıl yapılıyordu oğlum unuttum.
Söyleyeyim miydi lan yoksa? Ha! Bir tane yapak abi. Şimdi bakın. Bir tane özellik var Minecraft'ta da tabi. Bak şimdi ayarlara bir gireyim. Görüntü ayarlarında. Bak şimdi nerede o? Dinamik ısık neydi? Bak şimdi diyor ki ısık yayınlısın vesaire gibi. Bak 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 bak. Gerçekte. Bunu gerçek diye alıyorum abi. Şimdi bakın abi. Hoppa, işte bu abi. İşte gördün mü? İşte bu abi. Artık daha kolay olacak. Hem de bilgisayar da alıyor Minecraft'ta, o yüzden. Diyor ki adam bu kadar yeter kömür. Yetmez abi. Yeter, yetmez, yeter. Tamam tamam. Şimdi hemen gerçekten farklı bir başlangıç yaptım. Ha. İlk defa Minecraft'ta bu kadar hızlı bir başlangıç yapabiliyorum da. Normalde hızlı bir elmas bulma taktiğim var da benim. Tabi o seed sadece benim şeyimde oluyor. Bildiğin, abi benim su dediğim oyunum var ya. Bir oyun var abi Minecraft'ta telefonlar için. Onun yerini size göstereyim, siteyi göstereyim telefonlar için. Çok gerçeklik gibi Minecraft oynama olmaz.